SimCity. Ortaokulda İngilizce öğretmenim vardı bir tane, Nermin öğretmen. Hayır. Işınlanabilmeyi çok isterdim. Barbekü sosu. Bir şey söyleyeceğim. Pilates, yürüyüş. Sabırlı olmasını ve gerçekten yüreğine hitap eden hikayeleri beklemesini öğüt verirdim. Kar ve Kaplan. Tom Waits, Regina Spektor. Çok güzel et marinesi yaparım. <laughs> Vay elde biraz daha yüksek vermem gerekiyor galiba. <laughs> Evet. Bu ay elde ben de varım. Bilmiyorum yapabildim mi?
Bence süper oldu.
Hala kaydediyor.